Evet kıymetli hemşehrilerim, malumunuz olduğu üzere geçen haftalarda güzel bir kongre yaptık. Yeni yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla beraber hükümet binamızı ziyaret ettik. Başta Kaymakam Beyimiz olmak üzere. Ben öncelikle tüm başta Kaymakam Beyimiz olmak üzere tüm kamu amirlerimize teşekkür ediyorum. Güzel misafirperverliklerinden dolayı. Ve bu binamızın ilçemize kazandırılması noktasında başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, hükümetimizin değerli bakanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Ve önceki dönem belediye başkanımızla beraber bu hizmetlerimizin ilçemize kazandığımız noktasında çok talep ettik. Beraber çok Ankara ziyaretlerimiz oldu. Ve kendisinin de emeği çok büyüktür. Kendisine de buradan önceki dönem belediye başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya teşekkür ediyoruz. İşte Şile'yi sevmek böyle bir şey. Şile'ye hizmet getirmek böyle bir şey. Taş üstüne taş koyabilmek böylesine çok daha güzel bir şey. Böylesine güzel binaları ilçemize kazandırmanın mutluluğunu ve heyecanı hep birlikte yaşıyoruz. İnanıyoruz ki inşallah önümüzdeki haftalarda da böylesine güzel yapmış olduğumuz eserlerin ziyaretini hep beraber gerçekleştireceğiz. Şile için hep daha fazlası için durmadan, yorulmadan gece gündüzümüzü ortaya koyaraktan çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Ben buradan tüm kıymetli hemşehrilerimize 2025 yılının ülkemize, milletimize sağlık ve huzur getirmesini diliyorum. Kalın sağlıcakla.